Bakın şimdi bu talepleri örgütlemek diyoruz ya, taleplerden gelen gücümüzü kullanmak diyoruz ya. Ve bunu kime karşı kullanacağız? Kapitalizme karşı kullanacağız. Bakın şimdi size çok ilginç bir örnek vereceğim. Kapitalizm bu dünyaya egemenliğinin ilk adımını nasıl attı biliyor musunuz? İngiltere'de James Watt diye bir adam şöyle yaptı. Bir buhar kazanı yaptı. Buhar kazanında buharı bir araya topladı, basınç oluşturdu ve bir pistonu o buharın gücüyle pistonu hareket ettirdi. Pistonun hareketi tekerlekleri döndürdü. Buharın piston tekerlek kombinasyonu trenleri ortaya çıkarttı ve buhar gücü ortaya çıktı. İşte bu sanayi devrimini getirdi ve şahları, padişahları, kralları devirdi. Ya biz de bakın o buhardan yola çıkarak söylüyorum. Biz de ortada boşta gezen taleplerimizi aynı o buhar gücü gibi bir araya toplayarak, bir güç oluşturarak kapitalizmi alaşağı edeceğiz ya. Yapacağız bunu yani.